Şimdi biraz yeşil bir haberle devam edelim çevreyle. Dünyanın en büyük yaşam kaynağı olan okyanuslar gözle görülür bir değişim yaşıyor. Okyanusların rengi eskisine göre daha koyu. Peki bu kararma ne anlama geliyor? Sadece bir renk değişimi mi yoksa çok daha büyük bir tehdidin işareti mi?
Okyanusların eskisine göre daha koyu renkte olduğunu fark ettiniz mi? Dünyanın en büyük yaşam kaynağı olan okyanuslar gizemli bir değişim geçiriyor. İngiltere'deki Plymouth Üniversitesi tarafından yürütülen kapsamlı bir araştırma, son 20 yılda okyanusların %21'inin renginin koyulaştığını ortaya koydu. Ve bu değişim yalnızca bir renk meselesi değil, yaşamın kendisini tehdit eden bir gelişme. Araştırmaya göre artan deniz yüzeyi sıcaklıkları, yoğunlaşan yağışlar, tarımsal akıntılar ve plankton popülasyonundaki değişimler kararmaya neden olan etkenler. Araştırma Afrika kıtası büyüklüğünde bir alanın ışık alma kapasitesinin son 20 yılda 50 metre azaldığını gösteriyor. Bazı bölgelerde bu azalma 100 metreyi bile buluyor. En büyük etkiler körfez akıntısının çevresindeki kutup bölgelerinde gözlemlendi. Bu bölgeler aynı zamanda iklim değişikliğinin en yoğun hissedildiği yerler. Ayrıca Baltık Denizi gibi kapalı denizlerde de benzer kararma eğilimleri tespit edildi. Peki deniz canlıları tehlikede mi? Kararan sular sadece renk değiştirmiyor, deniz yaşamının kalbi olan fotik bölgeyi daraltıyor. Bu ışıklı üst tabaka, fitoplanktonların fotosentez yaptığı ve deniz yaşamının %90'ının barındığı yer. Fitoplanktonlar yalnızca deniz besin zincirinin temeli değil, aynı zamanda atmosferdeki oksijenin yarısını üreten mikroskopik kahramanlar. Eğer bu organizmalar yeterli ışık alamazsa deniz ekosistemi ciddi biçimde sarsılabilir. Peki bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz? Bu konuda bireysel çözümler sınırlı olabilir. Ancak iklim değişikliğiyle mücadeleye destek olmak, plastik kirliliğini azaltmak, deniz ekosistemlerinin korunmasına katkı sağlamak ve küresel farkındalığı artırmak gibi adımlar bu büyük sistemin yeniden dengeye kavuşmasına katkı sağlayabilir.